Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz bayramlık <laughs> almaya gideceğiz. <laughs>
Evet, merhaba arkadaşlar. Arya'ya bayramlık almaya gidiyoruz. Daha bayrama 10 gün var.
Benim söylediğim gibi.
Evet, bayrama 10 gün var ama biz şimdiden gidip alacağız. Çünkü son günlerde kalmamış olabiliyor. Hadi o zaman Arya, atla arabaya. Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi mağazaya gireceğiz. AVM'ye geldik, değil mi Arya? Hadi gel, buradan gireceğiz, buradan. Evet, şimdi şu elbiselere bakalım. Tişört mü bakıyorsun Arya? Bak Arya, aynı seninkinden. Senin şundan vardı. Almıştık.
Arkadaşlar bakın benim de. Hadi gel elbiselere bakalım. Uzun elbiseler.
Hadi. Onu mu?
Evet arkadaş.
O da çok büyük.
Arkadaşlar gelin deneyek.
Tamam dur, birkaç tane daha alalım. Gel şuraya da bakalım.
Tamam.
Şurada da var bir şeyler. Şu nasıl?
Aha anne bir tane daha buldum.
Bakayım. Kaç yaş? 5-6 yaş.
Hadi gelin giyinek.
Bakalım. Dur birkaç tane alalım Arya, bir kereden gidelim kabine. Gel böyle. Bunlar çok yazlık ama.
Bunları da deneyek. Bunları.
Ama çok ince onlar Arya. Şu an hava hala soğuk.
O zaman deneyek, güzel değilse başka elbiseler daha seçelim. Hadi gelin arkadaşlar.
Kim? Geç biraz ileri git. Biraz ileri git. Dön şöyle. Güzel, çok yakıştı. Diğerlerini de deneyelim ama.
Tamam.
Gel bakalım. Bu da güzel. Bayramlık için değil ama böyle gündelik giymek için falan.
Şey yapayım.
Bir şöyle bana bak Arya.
Ya.
Bu da güzelmiş.
Hemen giyinip geliyorum.
Günlük kullanmak için. Oo, bu da çok güzelmiş. Çiçekli çiçekli. Yalnız burada hava da soğuk oluyor ama bilmiyorum yani, üstte belki bir hırka falan şey yaparız bayramda. Hava inşallah sıcak olur.
Gidip geliyorum.
Hangisini beğendin? Dur bir.
Hepsini.
Ne?
Kazakla etekler. Kazakla etek.
Ha, etekle üstü mü giymek istiyorsun? Ay kabin çok dar Arya. Seni göremiyorum. Şimdi kazakla eteği deneyelim o zaman. Şöyle. Şu etek.
Aa!
Şöyle de bir kazak aldık üstüne. Arya'ya giydirelim bakalım. Bunlar nasıl oldu? Ay bunlar da çok güzel oldu. Aslında tam buranın havasına giden bu Arya. Çünkü soğuk olabilir bayramda.
Bunu alak, bunu alak, bunu alak.
Bunu mu seçtin?
Bu seçtim ben.
Tamam. Diğer koyduklarımızı da bir deneyelim. Şöyle dönsene bana bir bakayım.
Hepsini istiyorum, hepsini.
Nasıl hepsini? Bir tane alacağız anneciğim.
Hepsini. Hepsini.
Bir dön.
Fıçı fıçı fıçı.
Geldin mi? Bakayım. Bu da güzel. Biraz kısa falan değil mi?
O zaman gelin arkadaşlar. Büyüsünü seçelim.
Ama bu tek bir tane kalmıştı ya. Gerçi 5-6 yaş Arya. Ama bir gel gel şöyle. Oldu aslında. Bunu mu diyorsun sen?
Evet.
Dön bana, yürü şöyle. <laughs> Şimdi karar verelim. Hangisi olsun?
Bu.
Bu mu?
Evet. O zaman gidip ödeyelim.
Tamam dur dur. Gideceğiz. Önce onu çıkarman lazım ama çıkarmadan nasıl ödeyeceğiz?
Tim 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 tim. Hemen giyinip geliyorum bir dakika.
Arya, şimdi son anda yine karar değiştirdin. Diğerini aldın eline. Hangisini diyorsun?
İkisini diyorum.
İkisi de mi olsun?
Evet.
İyi tamam, hadi ikisi de olsun. Tamam. Ben de şu papatyalıyı çok beğendim biliyor musun?
Ay anne.
Şu çok hoş papatyalı. Çok yakıştı sana da.
Papatyalarım.
Bu da güzel.
Tamam.
İyi tamam hadi. İkisini de alalım gidelim ödeme. Tamam. Evet. Arya yine karar değiştirdi. Biz şunları almaya karar verdik. Şöyle detaylı göstereceğiz birazdan. Hadi in.
Anne şu kitili.
Hadi gel. Şöyle şunları aldı Arya.
Uyuyor.
Hadi kasaya. Gel gel, kasa bu tarafta, bu tarafta Arya. Aldın mı alacaklarını? Bayramlıklarını. Kardeşine de aldın mı?
Evet.
Tamam. Hadi.
Ben burada bekliyorum.
Tamam hadi eve gidelim o zaman.
Kapı az önce açılmadı.
Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık. Arya ile kardeşine bayramlıklarını aldık. Göster Arya istersen kısaca şöyle. Zaten bayramda da çekeceğiz ama şimdilik.
Şöyle.
Evet, Arya bunu aldı kendi için.
Evet. Şunu şöyle bir açayım arkadaşlar.
Suluğu kırılmıştı. Suluk aldık Arya'ya.
Evet.
Evet, kardeşinle ikinizin takım olanı da göster Arya. Evet, bunlar da böyle takım. Şöyle tam göstersene kızım bir tanesini. Şöyle takım olacaklar Arya ile kardeşi. Bir tane de burada. Şöyle.
Bu Azra'nın. Diğeri de Arya'nın.
Koyuyorum hepsini.
Tam koy anneciğim.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım like unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like, like, like.